Geçtiğimiz yıla göre yağ ortalamalarımız da 2020 yılında 43.74 olan yağ ortalaması bu sene 43.88.
Edirne Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Özay Öztürk, Edirne'de %80 oranında hasatı yapılan ayçiçeği ile ilgili açıklamalarda bulundu. Tonaj ve fiyat açısından geçtiğimiz yılla bu yılı kıyaslayan Öztürk, geçtiğimiz yıl gün itibariyle borsamıza 16.900 ton mal gelmişti salon satışında. Şu an 10.800 ton mal geldi. 2020 yılında salon satış ortalamasında ayçiçeğinin fiyatı 3.700 lira olarak gerçekleşmiş. Bu yıl salon satış ortalama fiyatımız 5.436 lira olarak gerçekleşti dedi.
Ay çekirdek sezonumuz iyi geçiyor. Edirne erkenciydi. Genelde Trakya genelinde Edirne'de ekimler erken yapılıyor. Şu anda da bölgemizde %70, %80 biçimler tamamlandı. Geçtiğimiz yıla göre bu sene sezon biraz daha geç başladı. Mevsim şartlarından dolayı, havaların serin gitmesi, yağış gitmesinden dolayı tüm ürünlerde geçtiğimiz yıl harmanın başlangıç tarihlerinde bu sene 15-20 gün bir gecikme var. Ay çekirdekle ilgili şu anda rakamlara baktığımızda geçtiğimiz yıl gün itibariyle borsamıza 16.900 ton mal gelmişti salon satışında. Şu anda 10.800 ton mal geldi. Geçtiğimiz yıla göre yağ ortalamalarımız da 2020 yılında 43.74 olan yağ ortalaması bu sene 43.88. Geçtiğimiz yılla yağ ortalamalarımız aynı gözüküyor. Fiyatlarla ilgili olan kısma da baktığımızda 2020 yılında salon satış ortalamasında günümüze kadar olan salon satış ortalamasında ay çekirdeğin fiyatı 3700 lira olarak gerçekleşmiş. Bu yıl salon satış ortalama fiyatımız 5436 lira olarak gerçekleşti.